Barış Pehlivan, İmamoğlu raporundaki sır. Ekrem İmamoğlu hakkında hazırlanan MASAK raporunu okuyorum. Şu bölüm dikkatimi çekiyor. FETÖ üyeliği ve örgüte finans sağlamak gerekçeleriyle tutuklanan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun danışmanı olan Erkan Karaaslan'ın sahibi olduğu şirketlere İstanbul Avcılar, Beylikdüzü ve Sarıyer belediyelerinden toplamda on milyon üç yüz yirmi dokuz bin liralık danışmanlık ücreti aktarıldı. İstanbul Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile FETÖ üyeliği nedeniyle tutuklanan Erkan Karaarslan arasında bir milyon yedi yüz elli dört bin liralık danışmanlık anlaşmasının yapıldığı hususunda başkanlığımıza intikal etmiş istihbari mahiyette bilgilerin bulunduğu anlaşılmıştır. Görüyorum, Yeni Şafak'tan Sabah'a A K P medyası da rapordaki ilgili bölümü şu başlıkta haber yaptı. Ekrem İmamoğlu'ndan FETÖ'cü isme danışmanlık parası. Peki, meselenin aslı ne? Yanıt için sizleri bundan altı yıl önceye, iki bin on dokuza götüreceğim. Erkan Karaarslan o günlerde FETÖ üyeliği ve örgüte finans sağlamak suçlamalarıyla tutukluydu. Kamu hukuku uzmanıydı. MİT'in de içinde olduğu birçok devlet kurumuna ve başta A K P yönetimindekiler olmak üzere belediyelere danışmanlık yapmış bir isimdi. Gelin görün ki FETÖ'nün belediyeler imamı olarak anılıyordu kamuoyunda. Lakin Mersin yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne dört Şubat iki bin on dokuzda gönderilen resmi belgede şüpheli Erkan Karaaslan'la ilgili olarak yapılan araştırmalarda belediyeler imamı olduğuna dair herhangi bir bilgi ve belgeye ulaşılmadı diye yazıyordu. iki bin on dokuz yerel seçimleri yaklaştıkça Karaarslan'ın cezaevindeki ziyaretçileri de çoğalmaya başladı. Onlardan biri de kendisini gazeteci diye tanıtan Serhan Seyhan'dı. Nasıl unutulur? Seyhan, sahte üniversite diplomasıyla belediye ihalelerine de giren biriydi. İddia o ki Seyhan kendisini cezaevine dilediği gibi sokan, devleti de yöneten gücün Karaarslan'ı özgürlüğe de kavuşturacağını söyledi. Ancak bir şart vardı. iki bin on dokuz yerel seçimlerine günler kalmıştı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Ekrem İmamoğlu ile Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu aleyhine ifade vermeliydi. Özetle C H P'li başkanların usulsüzlük ve yolsuzluk yaptığını söyle deniyordu. Karaarslan herhangi bir belediye başkanı adına söyleyecek sözünün olmadığını belirtti ve bu teklifi reddetti. Ahlaksız teklifler bununla da kalmadı. Daha da çarpıcısı on altı Mart iki bin on dokuzda, yani o zamanki yerel seçimlere iki hafta kala İzmir'de yüz otuz beş yıllık tarihi olan köklü bir kurumun merkezinde bir gizli buluşmaya sokulmuştu Erkan Karaarslan'ın avukatı Emre Kılıçarslan.
Buluşmanın olduğu binada kapının hemen dışında Aydın'ın en yüksek dereceli bürokratlarından biri de toplantının sonucunu bekliyordu. İddia o ki içeride avukat Kılıçarslan'ın tam karşısında Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli vardı. Neler olduğu birazdan anlaşılacaktı. Eğer FETÖ tutuklusu Karaarslan, Ekrem İmamoğlu ve Özlem Çerçioğlu başta olmak üzere C H P'li belediye başkanlarının yolsuzluklarını, usulsüzlüklerini veya FETÖ ile ilişkilerini anlatırsa karşılığında aynı gün içinde tahliye, ilk celsede beraat, onlarca milyon liralık sermayesi olan iş imkanları vaat ediliyordu. İsterse gizli tanık olarak da anlatabilirdi. Lakin eğer bu teklifi kabul etmezse ömrünü cezaevinde geçirirdi. Nasıl olabilirdi? Bu skandal anlaşma teklifinin FETÖ üyeliğinden yargılanan bir tutukluya, ağabeyi FETÖ'den tutuklu olan bir A K P'li bakanın yaptığı doğru muydu? Bakan Pakdemirli bu iddiaya dair hep sessiz kalmayı tercih etti. Zaman dardı. Yerel seçimin yapılmasına yaklaşık iki hafta kalmıştı. Soluğu cezaevinde alan avukat Kılıçarslan yaşadıklarını tek tek anlattı müvekkiline. Erkan Karaarslan ise kimseye iftira atamayacağını belirterek yine reddetti bu ahlaksız teklifi. Sonra ne mi oldu? Yerel seçimler bittikten sonra Erkan Karaarslan bir gün sessiz sedasız tahliye edildi. Şimdi tüm bunları tüm detaylarıyla Cendere adlı kitabımızda detaylarıyla yazdık. Pek bilinmez. Erkan Karaarslan bugüne kadar üç kez cezaevine girdi ve FETÖ üyeliği suçlamalarından hep aklandı, beraat etti. Yani MASAK'ın raporundaki iddia kadüktü. Lakin hiç bunlar yaşanmamış gibi İmamoğlu dosyasında adı yine geçince aradım Karaarslan'ı. Bakın MASAK raporundaki iddiaya dair hangi bilgiyi aktardı? Raporda değinilen sözleşmelerden bir lira bile kazanmadım. Zira C H P'li belediyeler tüm sözleşmeleri feshetmişti. Demem o ki, hapsetmeye çalıştıkları en önemli şeylerden biri de belleğimiz. Unutmayın.